Ah benim favori renklerim, ah benim güzellerim. Sen nasıl bir kahve, bir turkuazsın. Sen benim dilimi mi tutturdun, konuşamadım mı? Bak, bak şu kahveyle turkuazın, şu kahveyle turkuazın güzelliğine bak. Valla mercan da güzel ama ben yalan söyleyemiyorum ya. Mercanı satsın diye yalan yapamayacağım. Kahveyle turkuazı daha güzel. Ne yapayım? Şimdi o mercanı satmayacak, bütün ekip benim üstüme yürüyecek. Sizin gibi bir tane ürün anlatan var mı? Niye böyle yapıyorsunuz? Üç renge de yükselin diyecekler. Ama ne yapayım? Yalan yapamıyorum ya. İstersem söylerim de size söyleyemiyorum. Yalan yok. <laughs> Ay. Ürünü anlatayım. Kahve turkuazı favorim. Kahve yeşili favorim. İki rengini de aldım mı aldım. Şimdi gözün gördüğünü nasıl saklayayım? Kahve ile turkuazı aşırı güzel işte. Small, medium, large, X large beden. Small 36-38, medium 40, large 42,